Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere günlerce bayatlamayan, tazeliğini koruyan kıyır kıyır nefis bir poğaça tarifiyle geldim. Mayasız nefis bir poğaça yapacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi hemen bu güzel poğaçamızın detaylarına geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında yumuşamış olan yüz gram tereyağını uygun bir yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerine iki tane yumurta ekleyeceğim. Sadece bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım ve kalanı, e, üzerine ekliyorum. Bir çay bardağı yoğurt ekliyorum ve bir çay bardağı da ayçiçek yağı ekledim. Tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz milim. Üzerine bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir buçuk çay kaşığı da tuz ekledim. Bir spatula yardımıyla bu malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Kullanmış olduğunuz tereyağı mutlaka yumuşak olsun. E, tereyağı yerine katı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine yavaş yavaş ununu ekliyorum ve bir pakette kabartma tozu ekledim. E, un miktarı, e, üç buçuk su bardağı kullandım. E, ama bu miktar aşağı yukarı değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. İlk aşamada elimi vurmadım. Spatula ile karıştırıyorum. Hamur, e, ağırlaşmaya başladıktan sonra artık elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Her tarifimde söylediğim gibi un miktarı aşağı yukarı değişebilir arkadaşlar. Lütfen üç su bardağından sonra, e, kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ele yapışmayacak. Evet, hamurumuzun kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Hamuru tezgahın üzerine aldım ve uzun bir rulo haline getiriyorum. Küçük küçük parçalar olacak şekilde on beş parçaya böldüm. Sizler daha büyük veya daha küçük de tabii ki yapabilirsiniz. Hamurlarımızı eşit bir şekilde beze yapalım. Hamur yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle ele yapışmıyor. Un koymanıza hiç gerek yok. Ee, bu şekilde unsuz kolay bir şekilde yuvarlayabilirsiniz. Hamurlarımın hepsini yuvarladıktan sonra elimle çok hafif açıyorum. Çok fazla da büyütmüyorum. Orta kısmına ben, e, lor peyniri kullandım. Dilerseniz beyaz peynir, e, veya içerisine maydanoz da koyup ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde sadece lor peyniri koydum ve uç kısımlarını kapatıyorum. E, kapanma yeri alta gelecek şekilde, e, iyice birleştirip koydum. Sizler yuvarlak olacak şekilde de, e, şekil verebilirsiniz ama bu şekilde piştiği zaman çok güzel oluyor.
Evet, bu şekilde uç kısımlarını da sivriltelim ve poğaçamız hazır. Günlerce tazeliğini koruyan harika bir poğaça gerçekten. Ee, kesinlikle deneyin arkadaşlar. Evet, aynı şekilde bütün poğaçalarıma şekil vermeye devam ediyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, kalan hamurlarımı da aynı şekilde şekil veriyorum. Hamur o kadar güzel yumuşacık ki çok kolay bir şekilde şekil vereceksiniz. Sizin kesinlikle uğraştırmayacak. Ayrıca mayasız olduğu için aniden bir misafiriniz geldiği zaman bile yarım saat içinde hazırlayıp fırına verebileceğiniz bir tarif olacak. Poğaçalarımın hepsine şekil verdim. Şimdi e, yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Çok fazla birbirine yapışık koymayın. E, çünkü hafif kabaracak, birbirine yapışmasın. on beş tane poğaçamı hazırladım, tepsime koydum. Şimdi üzerine bir tane yumurta sarısı ayırmıştım. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim ve iyice çırpıyorum. Dilerseniz içerisine biraz pekmez ekleyebilirsiniz. Daha kırmızı olacaktır. Fırça yardımıyla poğaçalarımızın her yerine gelecek şekilde bolca sürelim. Üzerine ben biraz böyle şekil vermek için e, çatalla çizik attım. E, dilerseniz yapmaya da bilirsiniz ama piştiği zaman böyle e, üzerinde çok güzel desen oluşuyor. E, ama yaparsanız da dediğim gibi çok güzel olur. Tamamen size kalmış. Çok fazla bastırmadan üzerine bu şekilde şeritler atalım. Son olarak üzerine ben e, kavrulmamış susam serpiştirdim. Dilerseniz e, çörek otu ve susamı karıştırıp serpiştirebilirsiniz. Ben böyle sade susamı daha çok yakıştırıyorum bu tür poğaçalara. Fırında mutlaka on dakika on beş dakika öncesinde ısıtalım. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında poğaçalarımızı güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Evet, artık poğaçalarımız fırına girmek için hazır. yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında otuz otuz beş dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Bu süre herkesin fırınına göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim.
Yaklaşık otuz beş dakikada çok güzel bir şekilde poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi oldular. E, fırından alacağım. E, on dakika üzerini kapatıp dinlendirdikten sonra hemen sizlere iç dokusunu da tabii ki göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarımız nefis görünüyor. Kıyır kıyır nefis bir mayasız poğaça hazırladık. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yaklaşık on dakika boyunca üzerini kapatıp dinlendirdim ve sizlere hemen şöyle son halinde göstermek istiyorum. Yaptığınız anda kapış kapış gidecek nefis bir poğaça oluyor arkadaşlar. Yanına bir çay e, demlik çay demleyin ve e, sonucu görün. Gerçekten efsane oluyor ikisi. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı buluyorsanız beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok poğaça tarifi, börek tarifi, kek tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları kanalımda mevcut. bin üç yüzün üzerinde e, tarif var kanalımda. Eminim sizlerin de işine yarayacak birçok tarif bulunmakta. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.